İyi günler. sekizinci diferansiyel denklemler videomuzda bugün lineer diferansiyel denklemlerin ikinci çözüm yöntemi olan y eşittir uv dönüşümünü göreceğiz. Px ve qx yine integral alınabilir fonksiyonlar olmak üzere biz y üssü artı px eşit qx'e lineer diferansiyel denklem demiştik. Birinci yöntemde sabitlerin değişimi yöntemini kullanarak y üssü artı pxy'yi sıfıra eşitleyip oradan y'yi genel çözümü türev aldık ve cx'i bulduk, yerine yazdık. Buradaysa ikinci yöntem y eşit uv veya bunu yx eşit ux vx olarak düşünebilirsiniz. Uzun olmasın diye y eşittir uv şeklinde yazıyorum. Tekrar söyleyeyim, bu yx eşit ux çarpı vx şeklinde bunu yazabiliriz. Bu dönüşümde yapacağımız şey her tarafın yine türevini alarak denklemde yerine yazmak. Y eşittir uv'de türev aldığımızda birincinin türevi, yani birinci tarafın türevi y üssü. İkinci taraf çarpım durumunda bunun ikisi de x'e bağlı. Birincinin türevi u üssü çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi şeklinde. Y eşittir uv ise y üssü u üssü v artı uv üssü. Bu ikisini lineer diferansiyel denklemde götürüp yerine yazıyoruz. Y'yi ve y üssünü yazalım. Y üssü yerine u üssü v artı uv üssünü yazdık. Artı px çarpı uv eşit qx. Burada px uv'de v çarpanı var. U üssü v'de v çarpanı var. Bunu v ortak parantezine alıyoruz. V ortak parantezine aldığımızda burada u üssü kalır. Burası da px u olarak kalır. Geriye ne kaldı? Artı uv üssü eşit qx. Burada v çarpanı olan u üssü artı px u'yu sıfıra eşitleyerek u'yu bulacağız. Birinci yöntemde de yine y üssü artı px y'yi sıfıra eşitleyerek y'yi buluyorduk. Aslında yapılan işlemler birbirinin benzeri. Buradan u'yu bulalım. U üssü artı px u eşit sıfır ise du bölü dx artı px u eşit sıfır. Her tarafı bir bölü u ya bir de burada dx var. Dx bölü u ile çarptığımızda bir bölü u du artı px dx, öbür tarafa da eksi px dx olarak geçti. Her tarafın integralini aldığımızda ln u eşittir İntegral eksi px dx. E üzeri formunda yazalım. U eşittir e üzeri integral eksi px dx olur. Burada şuna dikkat edelim. C gelmeyecek buradan. C kullanmıyoruz burada. C'yi daha sonra V'yi bulurken kullanacağız. U'yu bulduktan sonra biz şurada bunu sıfıra eşitledik. Ne kaldı geriye? U çarpı V üssü Qx kaldı. U'yu burada yerine yazıyoruz. U değerini U çarpı V üssü eşit Qx'te yerine yazıyoruz. Yazalım. E üzeri integral eksi px dx çarpı V üssünü dv bölü dx olarak yazdık. Eşit Qx. Dx karşıya çarpan olarak gitti. E üzeri eksi px <clears throat> pardon e üzeri eksi px dx karşıya e üzeri integral px dx olarak gider. Burada dv kalır. Evet, şu forma geldi. Buradan sonra her tarafın yine integralini alıyoruz. İntegralini aldığımızda birinci taraf v, ikinci tarafa da integral qx e üzeri px dx dx artı ne gelecek bir de c gelecek. C'yi burada ekliyoruz. Yani şu integralin alınması sonucunda bir c gelecek. O halde u'yu ve v'yi bulduk. Bu u ve v değerini y eşittir ux, yx eşittir ux vx veya y eşittir uv'de yerine yazıyoruz. Yerine yazalım. Y eşittir u dediğimiz e üzeri eksi px dx integral px dx parantez açtık. V değerini yazıyoruz. İntegral qx e üzeri px dx dx artı c. Bu da bizim genel çözümümüz oluyor. Örnekleri çözerken de aynı yöntemi uygulayacağız. Y eşit uv deyip türev alıp denklemde yerine yazacağız. V parantezini alarak V parantezindekini sıfır eşitleyerek u'yu buluyoruz. Daha sonra da u'yu yerine yazarak kalan da v'yi buluyoruz ve y eşittir uv'de yerine yazarak genel çözümü tamamlamış oluyoruz. Örnekle yine daha iyi anlaşılır. Örneğimize geçelim. Y üssü artı tanjant x y eşit eksi kotanjant kare x ise bu diferansiyel denklemin genel çözümü nedir? Lineer midir? Evet. Px y eşit qx formunda. O halde ne yapıyoruz? Y eşittir uv dönüşümümüzü yapalım. Y üssü eşittir u üssü v artı uv üssü. Bunları getirip yerine yazıyoruz. Y üssü yerine yazalım. U üssü v artı uv üssü artı tanjant x çarpı y yani uv.
Eşittir eksi kotanjant kare x. Şimdi v parantezine alıyoruz. V parantezine aldığımızda burada u üssü kaldı. Burada da tanjant x u artı tanjant x çarpı u artı uv üssü eş eksi kotanjant kare x. V'nin çarpanı olan u üssü tanjant x u'yu sıfıra eşitliyoruz. Eşitledik hemen. Du bölü dx şeklinde yazdık. Artı tanjant xu eşit sıfır. Her tarafı dx bölü u ile çarptığımızda bir bölü u du. Burası tanjant x dx, karşı tarafa eksi tanjant x dx olarak geçer. İntegral alıyoruz. Ln u eşittir tanjant x ln kosinüs x. Neden? Tanjant x'i sinüs x bölü kosinüs x şeklinde yazıyoruz. Sinüs x bölü kosinüs x. Kosinüs x'e u dersek eksi sinüs x eksi sinüs x dx ne olacak? Du olacak. Yani burası du bölü u. Ln u. Ln u neye u demiştik? Kosinüs x'e. Dolayısıyla ln kosinüs x. Her tarafı e üzeri biçiminde yazarsak buradan u eşittir kosinüs x olur. Bulduğumuz u değerini getiriyor burada ikinci tarafta kalanların yerine yazıyoruz. Kosinüs x çarpı v üssü eşit eksi kotanjant kare x. Bunu dv bölü dx şeklinde yazıp kosinüs x'i de karşıya atalım. bir bölü kosinüs x olarak geçti. Şimdi kotanjant kare x kosinüs kare x bölü sinüs kare x. Kosinüs kare x'in bir kosinüsüyle bunun bir tanesi ne yapacak? Sadeleşecek. Şu şekilde sadeleşti. Bir kosinüs kaldı. Buranın integrali v. Şurada da eksi kosinüs x sinüs kare x dx kaldı. Ne yapacağız burada? Sinüs x'e t diyeceğiz. Sinüs x'e t dersek kosinüs x dx de dt olur. Bunu yerine yazdığımızda v eşittir eksi kosinüs x dx dt idi. Dt bölü t kare. Dt bölü t kare. Artık burada integral alabiliriz. T kareyi t üzeri eksi iki olarak düşündüğümüzde Üstünü bir arttırıyoruz. T üzeri eksi iki artı bir bölü paydaya yazıyoruz. Eksi iki artı bir artı c. Şurası ne olacak? Eksi bir. Bir eksi de buradan geliyor. bir. Eksi iki artı bir eksi bir. Yani sonuç bir bölü t artı c olur. Neye t demiştik? Sinüs x'e t demiştik. Dolayısıyla bir bölü sinüs x artı c'dir v değerimiz. U'yu ve v'yi bulduk. Bakın burada c'yi eklemeyi unutmuyoruz. U'da kullanmıyoruz ama v'de kullanıyoruz. V'yi ve U'yu y eşittir U V'de yerine yazıyoruz. U yerine kosinüs x, V yerine de bir bölü sinüs x artı c'yi yazıyoruz. Bu da bizim bu lineer diferansiyel denklemimizin genel çözümü. İkinci yöntemle, yani y eşittir U V yöntemiyle çözmüş olduk. Bir diğer örneğimiz lineer mi? Şu anda hayır. Ne yapacağız? Her tarafı bir bölü x ile çarpacağız ya da x'e böleceğiz. bir bölü x ile çarpmak veya x'e bölmek aynı şey. Çarpalım. Burada y üssü kalacak. Eksi bir bölü x y. Bu tarafı da çarptığımızda x karenin x'inin bir tanesiyle bir bölü x sadeleşirse ne kalır? X sinüs x kalır. Şimdi lineer diferansiyel denklem. Hemen y eşittir uv dönüşümümüzü yapalım. Y üssü buradan u üssü v artı uv üssü. U üssü v artı uv üssünü hemen şurada yerine yazdık y üssü yerine. Eksi bir bölü x, y yerine de uv'yi yazdık. Eşittir x sinüs x. Y ve y üssünü lineer diferansiyel denklemde yerine yazdık. Şimdi v parantezini alıyoruz. U üssü eksi bir bölü x u artı u v üssü eşit x sinüs x. V'nin çarpanını sıfıra eşitledik. U üssü eksi bir bölü x u eşit sıfır ise du bölü dx eksi bir bölü x u eşit sıfır. Her tarafı dx bölü u ile çarparsak <coughs> pardon, bir bölü u du eşittir. Bu da karşı tarafa <coughs> pardon, karşı tarafa artı olarak geçer. bir bölü x dx. İntegral aldığımızda ln u eşit ln x, her tarafı e formatında yazdığımızda u değerimiz de x olarak bulunur. Burada yerine yazıyoruz.
X çarpı v üssü eşit x çarpı sinüs x. X'ler sadeleşti. Dv bölü dx sinüs x. Dx karşıya geçti. İntegral aldık. V eşittir sinüsün integrali türevi kosinüs ise integrali eksi kosinüs olacak artı c. U'yu ve V'yi bulduk. Y eşittir U V'de yerine yazıyoruz. U, X, V de eksi kosinüs x artı c. Böylece bu lineer diferansiyel denklemin genel çözümünü bulmuş oluyoruz. Bir diğer örneğimize geçelim. Lineer y eşittir U V dönüşümümüzü yazıyoruz. Y ve y üssünü denklemde yerine yazalım. Hemen yazdık. Y üssü artı iki x, y yerine de U V yazdık. V parantezini aldık. U üssü artı iki x u artı U V üssü eşit eksi e üzeri eksi x kare. Burayı sıfıra eşitledik. Yani u üssü artı iki x u eşit sıfır. Buradan du bölü dx artı iki x u eşit sıfır. Her tarafı dx bölü u ile çarptığımızda bir bölü u du iki x karşıya eksi iki x olarak geçecek. Eksi iki x dx. İntegral aldık. Ln u eşit x kare bölü iki, ikiler sadeleşecek. Eksi x kare. Buradan e üssü formunda yazarsak u eşittir e üzeri eksi x kare olarak bulunur. Yerine yazıp v'yi bulalım. U yerine e üzeri eksi x kareyi yazdık. V üssü eşit eksi e üzeri eksi x kare. Bunlar sadeleşti her iki taraftan. Dv bölü dx eşit eksi bir. Yani dv eşit eksi dx. V eşit buradan eksi x olarak bulunur. Daha sonra y eşittir artı c'yi unutmuyoruz. Y eşittir u v'de bunu yerine yazıyoruz. Y eşittir u e üzeri eksi x kare çarpı v eksi x artı c şeklinde genel çözümümüzü de burada bulmuş oluyoruz. Son bir örnek daha yapalım. Bu örneği birin, bir önceki videomuzda da diğer yöntemi kullanarak yapmıştık. Yani sabitlerin değişim yöntemini kullanarak yapmıştık. Aynı örneği bir de y eşittir U V ile çözelim. Lineer diferansiyel denklem y eşittir U V ise y üssü eşit u üssü v artı U V üssü. Hemen bunu y üssünü denklemde yerine yazdık.
Artı y yerine de ne yazacağız? U V yazacağız. Kosinüs x U V eşit kosinüs x. V parantezini aldık. U üssü artı kosinüs x u artı U V üssü eşit kosinüs x. Burayı sıfıra eşitledik. Eşitledik. Du bölü dx artı kosinüs x kosinüs x u eşittir sıfırsa her tarafı dx bölü u ile çarpmak suretiyle bir bölü u du, bu da karşıya eksi olarak geçti. Eksi kosinüs x dx. İntegral aldık. Ln u eşit kosinüsün türevi sinüs eksi sinüs integrali sinüs. Dolayısıyla bu eksi sinüs olacak. Yani şu eksiyi eksiyi başa aldık. Kosinüsün integrali sinüs. Dolayısıyla eksi sinüs x. Buradan e üssü formunda yazarsak u eşittir e üzeri eksi sinüs x buluruz. Burada yerine yazalım. E üzeri eksi sinüs x çarpı v üssü eşit kosinüs x. E üzeri eksi sinüs x karşıya çarpı olarak e üzeri sinüs x olarak geçer. Dv bölü dx eşit kosinüs x e üzeri sinüs x. Dx'i karşıya gönderdik. Her tarafın integralini aldık ve sinüs x eşit t dönüşümünü yapıyoruz şu integrali alabilmemiz için. Sinüs x t ise kosinüs x dx dt olur. Buradan v eşittir e üzeri t dt olur. E üzeri t'nin integrali e üzeri t artı c. Neye t demiştik? Sinüs x'e. Dolayısıyla v eşittir e üzeri sinüs x artı c bulunur. Bunu y eşittir uv'de hem u'yu hem v'yi yerine yazalım. E üzeri eksi sinüs x, e üzeri sinüs x artı c. E üzeri eksi sinüs x'i içeriye dağıtalım. Buradan y eşittir. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. sıfır, e üzeri sıfır, bir artı c çarpı e üzeri eksi sinüs x şeklinde genel çözümünü bulmuş oluruz. O videodan örneği kontrol edin. Aynı sonucu aynı şekilde bulmuş idik. Böylece lineer diferansiyel denklemle ilgili her iki yönden çözümler yaptık. Lineer diferansiyel denklemler videomuz da burada sona erdi. İyi günler.